Selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Bugün federasyon kuruluşumuzun ilk tuğlasını ve harcını attık. Burada bulunan bütün arkadaşlarımıza, Türkiye'nin en ücra köşesinden gelen kardeşlerimize özellikle teşekkür ediyoruz. Bugün federasyonun kuruluşun ilk günü. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. 3 yıldır vermiş olduğumuz mücadele demek ki hakikaten hiç boşa gitmedi. Biz yaptığımız bu mücadelede geleceğin temelini sağlıklı atabilmek için bu kardeşlerimizle beraber genel kurulumuzu yaptık. Hepsinin emeğine sağlık. Federasyon Yönetim Kurulumuzu belli ettik. Bu Federasyon Yönetim Kurulu içerisindeki arkadaşlarımız Cabir Şafak abimiz, Ahmet Uzun abimiz, Kahraman Şahin kardeşimiz, Behçet Kır kardeşimiz, Osman Erşahin kardeşimiz, Süleyman Doğan kardeşimiz, Federasyonun ilk kurucu yönetim kurulu, Kahraman Şahin kardeşimiz de dahil olmak kaydıyla ilk yönetim kuruludur. Bu ilk yönetim kurulundan sonra, resmiyetten sonra yapacağımız genel kurulda tabii ki de buradaki arkadaşlarımızın her bireyi demokrasinin vermiş olduğu elindeki imkan başkanlığına aday olabilir. Biz bu görevi layıkıyla kim yerine getirecekse biz ben demeden biz olmak için aday olan kardeşlerimize şimdiden teşekkür ediyorum ve elimden gelen desteği de vereceğime buradan size söz veriyorum. Ola ki ben aday oldum. Bir başka kardeşimiz aday oldu. Ben kaybettim. Ben o kardeşimizin elinin altında bir çırak gibi mücadele edeceğime burada şerefim ve namusum adına söz veriyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlarımızın da önerilerini, görüşlerini bir alın.
Başkanım, bu dernekler hangi illerde? Bunu bir de açıklarsanız rica ediyoruz.
Oradan Federasyonumuzun taşıma kolonları, derneklerimiz, bir derneğimiz, derneğimizin tamamı Ankara'da. Ama ve lakin yönetim kurulları, bir derneğimiz Kayseri, bir derneğimiz Batman, bir derneğimiz Bursa, bir derneğimiz Isparta, bir derneğimiz de Batman olmak kaydıyla Afyon, Pardon, bir derneğimiz de Afyon.
Kayseri, Afyon.
5 dernek. Bir derneğimiz de Ankara'da Cabir Şafak Başkanımızın önderliğinde 6 dernekte bu taşıyıcı kolonlar sağlıklı bir şekilde yerine oturdu. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşlerini alın arkadaşlar.
Abi şu dernekteki şeyi alırsanız.
Resmi mi?
Evet, dernekleri böyle sizin yanınıza.
Açalım.
Alın, alın, alın.
Yok, sizin yanınıza.
Dernek başkanı, dernek alan arkadaşlar.
Gel, görev alan arkadaşlarımız gelsin ve tanıtalım.
Başkanların yanında olmak Şey olmak açısından.
Kayseri'den gel. Süleyman abi Batman'da temsil olarak sen gel.
Süleyman abi bu iş sana kopacak gibi geliyor.
Afyon bölgesinden Timur.
Timur Çok güzel.
Doğan kardeşimiz.
Kayseri bölgesinden Osman Erşahin.
Hayırlı uğurlu olsun. Ankara bölgesi Cabir Şafak.
Teşekkürler.
Isparta bölgesi İlyas Mete.
Batman sorumlusu Süleyman Doğan. Ben başkan değilim.
Bursa bölgesinden Behçet Kır. Hayırlı uğurlu olsun cümlemize.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, görüş ve önerisi olan, sormak istediğiniz, gerek sosyal medyada takip eden, gerek buradaki arkadaşlarımız sormak istediğiniz bir soru varsa sorun, cevaplayalım. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Biz bu mesleğin değer ve saygınlığını, kazanç oranlarını hak yolunda yürüyerek haklı bir şekilde elimize alacağız Allah'ın izniyle. Bunun için de dirayetli bir şekilde yanımızda durun. Biz 3 yıl içerisinde yapmış olduğumuz mücadelede birçok lojistik firmaları ya da rant peşinde koşan insanların damarına bastığımız için bizi sevmezler, bu kuruluşu istemezler. Ama biz ettik. Biz geleceğimizi temin altına alacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız şunu söylerdi. Derdi ki ben Ömerler arıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, biz mesleğimizin Ömer'i olmaya yola çıktık. Meslek içinde Ömer olmak için, adaleti sağlamak için yola çıktık. Hazreti Hamza'dan cesareti alarak, Hazreti Ali'nin keskin kılıcıyla, Hazreti Ebu Bekir'in samimiyetiyle, Peygamber Efendimizin görünmeyen sevgisiyle Hazreti Ömer'in adaletini uygulamaya geldik arkadaşlar. Siz korkun. Bizim korkacak hiçbir şeyimiz yok. Bizim kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Bu da böyle bilirler. Cenab-ı Hak bizi bu yolda yar ve yardımcımız olsun. Gönüldaşlarımızın tekerine taş değmesin. Meslektaşlarımızın gelecek için refah bir şekilde, rahat bir şekilde sosyal haklarını eline alarak ailesiyle bir pazar günü tatil yapacak imkanı sağlamak kaydıyla, bir eşinin dostunun cenazesine gitmek kaydıyla. Çünkü biz yıllardır horlandık. 1,5 metrekare tenekenin içinde yaşadık. Evladımız doğdu, evladımızı görmedik. Eşimizi tanımıyoruz. Arabamızı sevdiğimiz kadar, arabamızı tanıdığımız kadar eşimizi tanımadık, eşimizi.
Yolları bildiğimiz kadar evlatlarımızın rahatsızlığını, hastalığını bilmedik arkadaşlar. Biz bu kadar fedakarlık ettiğimiz sürece, bu kadar fedakarlık yaptığımız halde, peki dünyada insanlığa hizmet eden bir numaralı sektör nakliye sektörüdür arkadaşlar. Nakliye sektörü olmasa hiçbir sektör ayakta kalmaz. Biz bu kadar fedakarlık yaptığımız halde gidiyoruz fabrikalara, tuvalet yasak şoföre. Bu şoför kardeşim senin bütün yaşamsal haklarını yerine getirebilmek için gece gündüzünü vererek, 24 saatini vererek sana hizmet ediyor. Bu şoförün nasıl değeri olmaz? Bu şoför kardeşimizin çektiği manevi huzursuzluk, sellerde, afetlerde, savaşlarda her zaman ayakta olan nakliye sektörü, sağlık sektörü, emniyet teşkilatı. Ama lojistik olarak biz destek vermediğimiz sürece ne sağlığı ayakta kalır, ne emniyet ayakta kalır. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kapatın abi. Emeklerinize sağlık.
Arkadaşlar hayırlı olsun inşallah sektöre.
Allah razı olsun.
Suat abiye de çok çok teşekkür ederiz.
Tekrar bir toplantı.